Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir iki aydır video atmıyorum. Atmak istemiyordum. Sıkılmıştım video atmaktan. Ve Brawl Stars'ta 19.000 kupa oldum. 18 18.000, 17.000 falan olmuş. En sonki videomda 14.000'dim herhalde. Öyle hatırlıyorum. Böyle yeni karakterler çıktı bana. Bak göstereyim. Frank'e yeni aksesuar geldi, karşı konulmaz çekim diye, o çıktı kutudan. Bir de Mortis çıktı. Bir de Tara çıktı. Bakalım başka. Herhalde Byron çıkmıştı. Başka Gale çıktı, Lulu çıktı, Surge çıktı. Tek altı karakter kaldı, almadım. Brawl Pass'te burada şey var, bunu Lou'ya vereceğim ama şimdi değil. İki, Lou'yu yükseltir kardeşim, o yüzden vermeyeyim dükkana. Dynamike'ın zıplaması gelince alacağım. Kostüm geldi Lou'ya bir tane, bu böyle. Şimdi oynayalım oynayalım. Dışarıdan da çocuklar konuşuyor, sesleri geliyor ya. Şimdi böyle şey geldi, harita oluşturucu diye böyle oldu. Çok zamandır video çekmiyorum, gösteremedim. Dışarıdaki çocuklar bir susmadılar ya. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Ne alsam arkadaşlar, böyle bakın. Lou oynuyor, yeni çıkarttım. Lou'yu arkadaşlar dükkandaki ücretsiz kutudan çıkarttım. 2-3 gün önce çıktı. Size taktik vereyim, bak ayarlara giriyorsunuz. Kutu açacaksınız, böyle büyük kutu, mega kutu. Dile tıklayın. Dilinize şu Suomi dilinin altındaki bu dil yapın. Suomi dilinin altındaki dil yapın. Öyle denedim ben. Karakter çıktı yani. Bak Gale öyle çıktı bana. Şimdi hangi haritayı açayım? Şu harita kabul eder misin artık? Kimle oynayalım? Lou ile oynayalım. Hadi oynayalım. Başlasın artık. 10, 20 benim hedefim 20.000 kupa. Hadi öldür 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 öldür, yeneceğiz. Heh, ilk ben gittim. İlk ben, hadi yeneceğiz. Üçü de geliyor bak. Üçüne şaplatacağım suratına buzu. Hani gelin. Hadi gelin korkaklar, gelin. Gelsenize la. Gelmiyorsunuz. Hani trambolinde zıpırtlaya zıpırtlaya geliyordunuz. Baksana şu Lo'ya Lo. Ne yapıyorsun Lo?
Ya tam adam geldiğinde zıpladım. Atla atla. Hadi gelin. Ben şurada bekleyeyim. Adamlara bak ya. Arkadaşlar adamlar taktik bulmuş, hep buraları kırıyorlar. Dynamike'la kıracak karakter. Ben de o taktiği deneyeceğim. Bak Sprout alıp bak buraya atladığımız şu an yere ulti atıyorum, adamlar yanımıza geri geliyorlar. Bak o içeride kaldılar. Saldır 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 saldır. Öldük. <laughs> Gel andı bu. Dur gitme gitme. Hadi gel. Sen de uç. Gel sen de. Bari biz şu öldürek Mike. Ne yaptı lan? Gel bakalım. Sen kaçamaz. Kaçtı ya. Ya gitme, bekle bizi. Unuttun mu bizi? Şöyle zıplamadan zıpladık. Lan danana mık. Danana mık. Alın siz orada bir kaykayla kayın. Kaydırdım onları arkadaşlar ultiyle. Bakın orada kayıyorlar. Bir kişi bizi izliyor. Lan 9'a 34 de yenilmeyiz ha. Lu birinci seviyeye nasıl da yeniliyor ya? Duvarın içinde kaldım, gördünüz mü? Şimdi ben arkadaşlar hangi karakteri alsam? Hangi? Dur. Buradaki neymiş? Soygun. Tamam. Soygunda ne alalım? En güzel soygunda Spike oluyor da ben değişik karakter alacağım. Ben gözümü kapattım. Karakter seçeceğim şimdi. İniyorum aşağı, iniyorum çıkarıyor. Ortalardan seçeceğim. Hadi ortada güzel karakter vardır inşallah. Ve tıkladım. Gözümü açtım. Şansa bakın arkadaşlar. Spike çıktı. Spike. Kedi de kendi kendini alıyor 2 saattir bu yanımda. Evet hadi şimdi kırarım kafalarını. Oha ya internet. İnternet çek internet. Heh, yendik direkt. Spike en iyi soygunda en iyi karakter derken öldük. O kaleler iç içe mi bana mı öyle geliyor arkadaşlar? İnternet gitti. Kaleler iç içe yapmışlar. Bug'lı harita. Baksana da bak onların kalesi yıkıldı. Ortada bir tane daha kale var. Nasıl bir bug yaptınız siz arkadaş? Sevmedim bu haritayı. Evet arkadaşlar. Arkadaşımla birlikte yaptığım haritayı göstereyim size. Çok güzel oynadım bu haritada. Göstereyim dedim ben de. Bakın böyle değişik bir harita yaptım. Ama çok iyi oynadım ha. Söyleyeyim.
Harita güzel bence. Siz de böyle harita yapıp oynayabilirsiniz. Evet, sen sese gel çocuk adı. Havadayken bitti. <laughs> Şimdi hadi iyi oynama vakti geldi. İzleyin izleyin. Çok iyi oynuyorum. Ben Mike'da çok iyi oynuyorum Mike. Burada internet çekmiyordu. O yüzden çarptım. Arkadaşlar ben bir bug buldum. Oraya bir kez attığımda o şeyin içinden çubuk gibi demirlerin içinden top duvardan geçip yanıma geldi. Bu haritada. Şimdi o haritada oynayalım. Böyle güzel haritalarım var. Onlarda oynayacağız. Böyle bir tane harita var. Bu haritada bug yapıyorum. Bug'lı harita bu. Dur. Birisini çağırıp yaparım ama şimdi değil. Haritalarımı göstereyim. Güzel haritalarım var. Şu işte oynadığım harita. Burada bak 3 vs 3 Victory haritası var ya. Bu harita Brawl Stars'lar ilk gelen böyle yarışmaya katılan haritaydı. Ben bu haritanın aynısını yaptım o haritanın. Belki bazılarınız biliyordur. Güzel harita ama. Başka böyle bir tane haritam var. Bu haritada her gün oynuyorum. Arkadaşlarınızı trollemek çok kolay. Diyelim zıp zıptan zıplıyor, ortaya geliyor. Ben zıp zıpı çalıştırıyorum, gidiyor zıp zıptan. Bir tane daha böyle harita var. Yaptım. Şimdi ilk önce ilk hangi harita var? Şu benim kafayı yedi. Heh. Tam 3 vs 3 Victory oynuyorum hadi. Ben bu haritada şey alıyorum, hep Dynamike alıyorum. Çok iyi oynuyorum Dynamike'le bu haritada. Hadi başlayalım. Botlarla oynayalım Dynamike'le haritayı. Evet, Leon var. Yendik. Aa, Dynamike vs Dynamike. Yendim bence. Kaçtı gitti ya. Ben şuraya gireyim. Hayır ya. Ben bir kez bu haritada Dynamike'le Shelly'yi yenmiştim. Oha, oraya niye gidiyor? Buraya geldi. Crow ne yapıyorsun? Sen öl bakayım. Bu haritada bir şey gördüm arkadaşlar. Adam böyle küçük bir yerde burada duvardan sekip sekip duran bir tane şeyli vardı oynarken bir kez. Ne oluyor sonra artık? Ben niye kötü oynuyorum bugün ya? Hepsini de adamlar yaptı.
Oo, kaçışa bak. Ultiyle kaçtı ya Crow. Dan. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bastı kafama ultiyi. Hadi gelene basacağım aksesuar kafasına arkadaşlar. Şurada kim varmış? Gitti. Hadi şöyle bir girdim. Abo. Heh, dondu. Öldüremedim, öldüremedim. Aa, öldürdü. Hayır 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 hayır. Ay, kaçtım. Ha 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 ha. Aa, şimdi bana Shelly ha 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 yapamayacakmış. Öldü çünkü. Yok ya da ışınlanmaya girdi. Bak arkadaşlar, burada niye üstten atlayınca buraya gidiyor, alttan atlayınca da oraya gidiyor işte diğer trambolin. Sen niye uçup duruyorsun Crow? Yerinde durmayı öğren bakayım. Bak ne yapıyorsun sen? Öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım. Öl bakayım. Oha, ikili zıplama yaptım herhalde. Bak döverim seni Crow. Crow diyorum ya, Dynamike'ı. Hadi biz diğer haritaya geçelim. Yenilgi. <laughs> Diğer harita yapı. Ne alsam ne alsam ne alsam. Daryl'lı haritaya benziyor. Tıknaz Daryl aldım bir de. Bu son maçımız olsun. Diğer videoda arkadaşlar şey olacak. Diğer haritalarımı da göstereceğim. Onlarda oynayıp. Bu tepede de iki kişi başlıyorsunuz birbirinizi öldürerek bak. Bu öldürmüş. İşte ben troll bu diyordum. Adamlar gelirken zıp zıpı çalıştırıyordum. Adam zıplıyordu bak. Bak bak, bir de aynısını yaptı. Böyle değişik harita işte. Hepsi de bana da. Aa, Gale ya. Kendisini öldürüyor, beni trollüyor. Geliyorum geliyorum. Öl. Heh, böyle ölürsün. <gasps> Abo. Taretle geldi bir. Aha, gittim en başa. Harita çok güzel. Ben geliyorum. Taret zıpladı gitti ya. Bak trolleyeceğim şimdi Bibi'yi. Bak trolledim gitti. Benim yaptığım troll. Oh, Gale'ı da trolledik. Tamam, şunu da trolleyelim. Sen de trollen. Trollendi mi? Öldü. Oha, herkesi trollüyorum arkadaşlar. Gelen giden trollüyor benden. Aha, iki kişiye troll. Yeah. O zaman hadi size bay bay.
Hayır. Ben giden Z. Ben gelen Z. Sen ben ölen Z. Şimdi ben atlayan Z yapacağım. Bunlar zıplayan Z yapıyorlar. Oo, oradalar bütünlükler. Ya ölün. Of, öldüler. Arkadaşlar süre 15 falan saniye kalınca böyle bir kalsanız bile ne kazanıyorsunuz bir şey. Öyle bir bug var. Yani süre az olsa da kazanabiliyorsunuz. Bir ikiniz, bir iki üç yükünüz olsa bile. Tarete öldüm ya, canım azdı zaten. <gasps> Gale trolleri dondurdu. O da gitti. <laughs> Böyle bir aksesuar basayım. Hadi be. Ya. Nasıl? Ne yaptınız ya? Geliyorum. Geldim. Nereye gitti bu Gale? Dur dur dur. Yakala yakala. Yakala, bizi trollüyor Gale. Gale trolleme ya. Kaybedecek miydik bu maçta ya? Gale bu haritada trollcü. Onu öğrendik arkadaşlar. Arkadaşlar video buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.